Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. on beş yıl sonra Asas Dizdim serimizin beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Stone Golem Farmı ile başladık ama bu bölüm için önemli duyurularım var. Artık YouTube üzerinde canlı yayın açıyoruz. Canlı yayınlara da hepinizi bekliyorum. Bu bölüm yine seyir zevki yüksek bir bölüm oldu. Oldukça hızlı bir bölüm. Güzel P K sahneleri, upgrade sahneleri var arkadaşlar. Bitmeyen bir upgrade serüvenimiz de başlamış bulunmakta. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Karşınızda on beş yıl sonra Asas Dizdim serimizin beşinci bölümü.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that lets me
Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I won't sit and take it. No, no. They left me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your 'Cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Evet arkadaşlar, upgrade'i izlediniz. Yani bu ilginç bir upgrade'ti. Rasim söylemişti böyle olacağını da Rasim'i dinlemedik. Kafamıza göre yaptık bakalım. Yani bu upgrade'i bir şekilde bitireceğiz. Yani nerede biter bilmiyorum da bu upgrade herhalde çantayı doldurup doldurup böyle hayvani bir çanta yapıp böyle bitecek arkadaşlar. Bu arada J R'deyiz. J R sonrası hemen F T'ye gireceğim. F T'nin ardından bir J R daha izletirim arkadaşlar size. Bir upgrade'de nefes alsın o arada. Ondan sonra gidip bu upgrade'i yapacağız. J R partimiz de gayet güzel arkadaşlar. Damage'imiz de iyiydi zaten. Hızlı geldik. Hemen hızlıca Deva'yı kesip drop'umuzu alıp yolumuza bakıyoruz. Hızlı hızlı F T'leri de gösteriyorum arkadaşlar size. Eğer F T'leri hızlandırmamı istemiyorsanız ya da eklememi istemiyorsanız bunu da bildirebilirsiniz. Bazı kişiler F T'yi sevmiyormuş. İstemezseniz bunları koymayabiliriz. Hızlıca yeni bir J R'deyiz arkadaşlar. Bu J R'de bir J R'ydi. Damage'imiz iyiydi. Hızlı geldik, hızlı kestik. Son yaratıkta da zaten drop bendeymiş arkadaşlar sırası. Hemen silver barımızı kıtlıyoruz bu J R'den. J R'den sonra da size P K sahnelerini ve Cosper'ı avladığımız bir sahneyi göstereceğim arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu aralar girdiğim J R'lerde hiç rakiple karşılaşmadım arkadaşlar. Yani yaratığa bile gelemediler. Yani Karus ırkında bir azalma mı var yoksa server birde mi böyle anlamadım. Ama kolay bir J R'ydi bizim için. Silver Bar drop'umuzu da alıyoruz. Yolumuza bakıyoruz.
üç G B'si rahat vardır.
Git ona. D B'li. Majestli. Adam aslında kül atıyor. Eko at üstüne. Bir tane daha vur. Kal burada kal. Burada kal çıkmasın. Geri gel. Geri gel.
Şöyle var mı?
Ranger var mı?
Yok.
Video alın atın ya.
Abi hiç var ya uğraşmak istemiyorum ya.
Çay sigara hazır.
YouTuber. YouTuber.
Buyurun beyefendi.
Girsin banlı.
Evet alıyorsun değil mi bunları?
Alıyorum efendim. Bir tor at bakayım, bir yere vurayım.
Atıyorum da anlık kül oluyor ki adam kendine. Adam bak izle bak bekle. Bir geri gel. Geri gel. Bırak bırak çıksın bırak bırak çıksın. Bak şimdi izle bak. Bak kül attı hel attı hepsini <laughs> sonra çocuk.
Ranger atacağız da abi. Abi girdim, beni çektin. Bastık. Ne diyorsun?
Hazır aynen aynen mantıklı. Yürü abi yürü. Bak çift attım beni çektin abi.
Koş üstlerine. Vallahi basıyorum aha buraya.
Sab attım önüne koş.
Bastım abi. on.
Sab attım önüne. Geldim Angel çektim önüne koş. Torment dedim.
Vallahi düşürdük ha. Koş koş.
Hemen biri geçsene biri geçsene. altmış altı. on kalmaya çalışıyorum.
Attım.
Hadi at on kaldım.
Reis oğlu bin dokuz yüz yirmi. Hala vuruyorum ben.
Reis on kaldım.
Fulledim. Sal beni, sal beni önlerinde.
Vallahi kit yedim ben. Kit yediğim yere bak.
Salyan var.
<laughs>
Sal beni. Gel şimdi benimle. Aynen aynen.
Reis on kaldım.
Kür alamıyorum senden.
Reis oğlu koş sana on.
Aldım. Hı.
on kaldım. Tamam Reis ol geri gitti. Dön geri. Bas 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 bas. Arkamdan gel.
Bak on vuruyorlar ha.
Lan sen neymişsin ya? Sen neyim? Abi blink'in var mı sonunda? Torment düştüm. Dön Eko Eko dön Eko bas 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 bas.
Gir lan işlerindeyim işlerindeyim. Ha okçuların içindeyim.
Buraya Angel, Angel, Angel at.
Kör attım okçulara.
Bas bas bas.
La kör attım buraya.
İki saat bas bas.
Kör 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 kör.
Seri gel. Bas N F T bas N F T bas bas.
Kör bura kör.
Bas biri gel bas.
Oğlum iki parti yediler la. Ben şurayı şey alayım ya.
Biri gel.
Gibi.
Ahmet aldın mı Ahmet?
Aldım.
How could I know it would be goodbye, my love? When did the close of forever come, my love? All I recall was a stare that was vacant and cold. Where did the spark go, the warmth that once stole my soul? It seems the glow from within your eyes is gone.
I never knew they could also lie fire gone. How can a heart just forget what's captured and stolen? I need to know, must I live in this lonely world? Good, goodbye, my love, we'll drift away. Memories of us in gray, in gray. Holding on to breaking ties, lost within the space that hides. Once we burned with endless fire, now we part. No more desire, silent nights. We can't deny, waiting as we say goodbye. Goodbye, my love, we'll drift away. Memories of us in gray, in gray. Holding on to breaking ties, lost within the space that hides.
D D talyam yok ya.
Yürü şimdi Nazlı'ya koş. Nazlı'ya koş. Nazlı'ya koş. D B'li yürü. D B'li.
seksen kür düştü. Çiftle.
Malis'te. En sağ mecline koş şimdi mecline. Kafan sap. Format üstün.
Kür. Beni tekledi.
Olur. D B'li.
Aynen çok iyi. on aldım ben. Kür.
Malis'te. Çeksin bana. Aldım onu.
Mage öldü öldü.
Öldü.
Şimdiden D B'sine gel.
Öldü öldü.
Tut. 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 D B'si D B'li. Kessin onu Malis'te. Tabii ki.
Kaldırmaya geldi bak, kaldırmaya kaldırmaya geldi.
Ölecek. Vur vur sen vur vur. Torlu vur. Torlu vur. Torlu vur. Ölecek vur.
Öldü öldü, kaldıramadı.
Dön bile gelsin kes.
Torlu. Bir kanka. Evet bir kanka. Bir kafan oyna. Kafan oyna. Kaç kaç kaç.
Full kür.
Arkan sap. Korkma oyna. Dön şimdi gel.
Daha kür.
Bir gel. Bir gel. Esmer. Esmer bir S bir torlu vur. Torlu ölsün o. Aldım on K. Aldım koş. Mece bas. Mece. Yürü yürü. Yürü mecni. Koş mece koş. Meşleri kes.
Kür.
Koş. Meşleri. Bırak bunu. Mayıs patla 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 torlu için. Ölecek vur. Sab için. Sab için bende.
Kür. Ölmeyeceksin kanka tek. Kür.
Bir daha torlu.
Öldü öldü öldü.
Öldü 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 öldü.
Tamam dön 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 koş.
Kaldırmaya geldi.
Nazlı Ceylan.
Koş koş. Tut. D B'li vur.
Kaldırmaya geldi, kaldırmaya geldi bak.
Kaldırdı.
Mayıs. Kalktı koş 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 koş.
Ka- kaldırdı.
Mayıs atla tut. Torlu ölsün. Hadi değil satla yok. Satla koş. Kula D B'li. Mayıs ölecek vur.
O ismi de.
Sab için.
Kür. Sonra tek.
Bir daha vur. Bir daha vur. Vur vur vur. vur. on kaldı sana gidersen on kaldı sana.
Sangria kür. Naz Ceylan'ı tut. Naz Ceylan'ı bırakma.
Mayıs diyesen orada.
Full.
Torlu ölecek vur.
Tamam şimdi düşürüm kanka.
Torment desin.
Pote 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 şunu at at ya.
Beş esmer öl lan.
Ben dön biri kes gel.
Şunu var ya.
Evet arkadaşlar, P K'dan kesitleri izlediniz. Karakter sahiplerinin hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu sırada biz de Draki'deyiz. O upgrade'i yapacağız arkadaşlar. Bugün dananın kuyruğu kopacak bakalım. Bu upgrade'in geri kalanını yayında yaptım arkadaşlar. Sizleri de canlı yayınlara bekliyorum vaktiniz oldukça. Bu arada videoyu çok kişi izliyor ama hiç kimse abone olmuyor arkadaşlar. Abonelik çok önemli. Likelamak çok önemli. Yorum yapmak daha önemli. Desteklerinizle birlikte kanalı büyütüyoruz. Daha fazla eğlenceli içerikler üretiyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi vakit kaybetmeden upgrade'e geçiyoruz.
Dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow.
Bastım.
Moving with the motion,
Hadi bakalım inşallah geçer ya. Eyvallah abi, sağ olasın. Totem, ne totemi yapalım ki yani? Bunlar zaten yakacağız.
Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no.
They love me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never
Abi geçerse çok tatlı olur ya.
Till the battle's won, till kingdom come.
Hadi bakalım.
I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling
Al işte ya. Allah'ım ya Rabbim ya. M D sekiz oldu ya. Yok. Ya abi. Evet arkadaşlar, upgrade'i yine bitiremedik. Gördüğünüz üzere tekrar bir çanta yapacağız ve bu upgrade'e devam edeceğiz. Güncel durumda şu an iki tane M D sekizimiz, bir tane sekiz Raptor'umuz, bir Trina'mız kaldı. Birazcık da paramız var. Apo'da da biraz vardır. Artık birleştirip bir şeyler yapacağız bakalım. Buraya kadar izleyen, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi, fikriniz, katkınız varsa yorum yapmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar geçen süreçteki destekleriniz için. Sağ olun, var olun. Herkesten Allah razı olsun diyorum. Bir sonraki bölümde upgrade'in başlangıcıyla, en hızlı bölümlerimizle, en aksiyon dolu sahnelerimizle görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, buraya kadar izlediniz. Artık bir sonraki bölümde de upgrade'in tamamını izlersiniz arkadaşlar. Hep siz yapıyordunuz. Bu sefer de ben elletmiyorum. Hadi bakalım, sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.